Çok güzel yaptın. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda Kitapkurdu Toprak'la favori kitabı hakkında konuşacağız. Hoş geldin Toprak.
Hoş bulduk.
Toprak bugün bize misafir oldu. Kendisiyle bugün tanıştık. Ben onu bugün tanıdım. O beni daha önceden tanıyormuş galiba. Değil mi? Nereden tanıyordun Toprak?
Şimdi sizin şey bahçede e, yani te televizyonsuz yapılabilecek etkinliklerle den tanıyorum.
Hmm. Yani kaç yıl önce çektiğimiz bir videoyu e, izlemişsin. E, bugün de buraya geldin. Ben sana bir kitap hediye edeyim dedim. Dini Bilmeceler kitabını hediye ettim ve dedim ki bunun içinde zor bilmeceler var. Yani bilemezsin ama birkaç tanesini sorayım. Yani maşallah neredeyse hepsini bildin.
Yanlış bilersem kızmayın.
Yani kızmak olur mu? Önemli olan güzel vakit geçirmekti. Hepsini bildin. Ben de bunu sana hediye ettim. Buna karşılık Toprak da bana dedi ki ben de size kendi kitabımı göstermek istiyorum. Çantasından bir kitap çıkarttı. E, ve bu kitapla ilgili bana bayağı bir şey anlattı. Ben de dedim ki madem ki sen bir kitap kurdusun, madem ki bir bilmece ustasısın, o zaman gel seninle bu kitap hakkında biraz konuşalım. Var mısın dedim. Var mısın?
Varım.
Varsın. Önce seni bir tanıyalım. Daha sonra kitaba geçeriz. Kimdir Toprak?
Adım Toprak. Ee, İstanbul'da doğdum. on beş Temmuz'da doğdum iki bin on altı.
Hı hı.
yedi yani sekiz yaşındayım.
Üçe gidiyorsun.
Üçüncü sınıfa gidiyorum. üç yayım.
Hı hı.
Numaram yüz doksan beş.
Bu çok önemli bir bilgi. Bir kenara yazalım. Evet.
Ee, telefon numarası vermeyeceğim.
O, o kadar ayrıntıya hiç gerek yok Toprak. Peki kitaplarla aran nasıl?
Şimdi kitaplarla aram iyi ama özet konusunda biraz telaş, telaşlanıyorum.
Niye?
Yani böyle bir üçüncü sınıf biraz uzun kitaplar, yani çizgi roman tarzı arıyordum.
Hı hı.
Dördüncü sınıfta çizgi roman varmış fazla.
Öğretmen ödev veriyor. Kitap ödevi.
Öyle yok. Biz kütüphaneden alıyoruz.
Hı hı.
Sonra şey ondan özel çıkar ay özet çıkarmamız izleniyor, is, isteniyor.
Ondan özet çıkartmanız isteniyor.
Ama ben maalesef ki biraz telaşlanıyorum.
Niçin?
Çünkü işte biraz uzun kitaplar olduğu için yetiştiremeyeceğim biraz korkuyorum.
Yani buradan ben şöyle bir şey anlıyorum. Bana katılır mısın? Bilmiyorum. Çünkü sen olayın içindesin. Ben dışarıdan bakıyorum. Öğretmenim ben. Bir kitap okuyacağımız zaman Sanki o kitapla ilgili böyle özetti bilmem neydi falan diye böyle bir ödevler olmasa sanki daha mı keyifli okunuyor kitaplar?
Evet. Açıkçası, aç, açıkçası yine yüzde yüz doğru.
Hmm. Ama yani ödev de var şimdi.
Ödev de var yani.
Yani yapacak bir şey yok.
Normal ödevler, tabii matematik biraz zor.
O, biz kitap üzerinden gideceğiz.
Tamam.
Konumuz kitap. Kitabın ödevleri hakkında konuşalım.
Kitap ödevleri böyle özet kolay ama okuması böyle çok bayağı her yeri şuraları bile şey olduğunda, sadece şurada mini minnacık yazı olduğunda artık işler neredeyse yüzde yüz zor.
Ee, geçmiş olsun. Zorlandığın belli oluyor gerçekten. Bildiğim kadarıyla sohbet ettik seninle biraz önce.
Hı hı.
Ee, bir senin öğret okulda verilen ödevlerle, o özet kitap okuma ödevleriyle okuduğun kitaplar var.
<clears throat> Hı hı.
Onları okuyorsun. Başarılı öğrenci olduğun belli. Ee, okul sınıfta en fazla kitap okuduğun, okuyan öğrenci olduğun da belli.
yirmi beş kitap okuyorum.
yirmi beş. Bunu da bir kenara yazalım. Ee, onun dışında bir de böyle zevk için, güzel vakit geçirmek için beğendiğin kitapları da okuyorsun.
Evet, yani bir tane bir tane bundan daha başka bir seri var.
Önce bundan başlayalım. O seriye ben sana geleceğim.
Aha.
Şimdi bu kitabı şöyle bir gösterelim. Bu, bu e, tamam anlatırız.
Videonun sonunda anlatırız.
Bu kitabı bir gösterelim. Bu kitap senin favori kitabın.
Evet.
Doğru mu?
Adı da Planet Ömer.
Planet Ömer. Çantanda taşıdığın, okumaya da halen devam ediyor olduğun kitap.
Aha. Evet, istediğim zaman okuyorum.
Evet, zaten kitap dediğin istediğin zaman okunacak olan bir şey. Bir bu, oo çok güzel.
Damgamı da bastım.
Bir de her şey kitap için diye güzel bir damga var.
Ha.
E, bu, bu kitap,
Yok, bu benim damgam değil. Bu benim damgam.
ha burada Toprak Gül, çok özür dilerim ya.
Bir de yanında tat, tatlı bir dinozor var.
Siyah olunca sanki baskıymış gibi görünüyor. Bu dam, damga önemli bir şey. Şimdi bu,
Yoksa bildiğin imzam benim daha pozitif, yani daha değişik bir imzam.
ay, Allah pozitiflikten ayırmasın. E, bu kitap aslında bir seri kitap değil mi?
Evet ama yani bunu bunu zor yerlerde buluyorlar. O yüzden bir yere bakındık, orada ilk bulduk. Yani üçüncüsünü bulduk.
Hı hı.
Bayağı zor bulunuyordu.
Bu serinin üçüncü kitabı mı?
Evet, üçüncü kitabı. Çünkü ar- arkasında iki ve birinci kitabını gösteriyor.
Ha. Bakıyoruz arkasına da bize gösterirsen, evet ben acemisi olduğum için kusura bakma.
Size göstereyim. Ac- acemi değilsin.
Usta değilim. Evet, çok güzel şeyler var burada.
Bu ikincisi, bu birincisi.
Evet, Planet Ömer süper. Planet Ömer vay başıma gelenler. Planet Ömer beklenmedik süper dedektifler diye kitaplar.
Aha.
Birinci, ikinci, üçüncüsü de neymiş? Planet Ömer olağanüstü kurtarma görevi.
Hatırladığıma göre altı tane serisi var bu kitabın.
Evet, bu arada ben de ayrı bilgi vereyim. Gülce Çocuk'tan, Timaş'tan çıkmış bir kitap.
Yazarı yazarı Zahip Miyan adlı biri.
Bir bakalım. Sen de her şeyi kitabın arkasından buluyorsun. Ben olsam başına bakardım.
Evet.
Çünkü bunlar.
Hmm, yabancı bir yazar. Bu kitap Türkçe'ye çevrilmiş.
Aha.
Evet.
Fama Timaş Çocuk Yayınları böyle bir tane arkadaşımın annesinin annesinin öyle arkadaşının teyzesi
Hı hı. Hı hı.
böyle İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Yani burada yani ev o orada bu, bu kitapları yazıyor.
Evet, bu kitabın bence önemli bir şeyi ilk cümlesi var. Kitabın en başında bir şey var.
Hı.
Bu kitap, bu kitap diyor, bunu sana okumuştum.
E siz
Hiç kimseye bak, hiç kimse bakmadığı zamanlarda da doğru şeyi yapan bütün çocuklara adanmıştır.
çocuklara adanmıştır.
Yani yetişkinlere ben buradan bir mesaj vereceğim. Sen şey yapmayabilirsin. Yani kitap yazılış amacı itibariyle bile ilk cümlesiyle bir değer eğitimi verdiğini belli eden bir kitap. O mesajı da vermiş. Şimdi buradaki Ömer Türk değil. Yabancı bir şeyde, ülkede çevrilmiş ama yazar da Müslüman.
O Türkçe çevrilmiş.
Buradaki Ömer karakteri de Müslüman. Başka karakterler de var.
Her herhalde Kabe'ye gitmiş diye biliyorum.
Muhtemelen olabilir. Çünkü Eli var, Sara var, şeyler, Bayan Hutchinson var, öğretmen kitabın içerisinde.
Hutchinson diye okudum ya.
Ama burada herhalde kitapla ilgili sana birkaç soru soracağım da bu Bayan Hutchinson'ın başına gelenler, değil mi kitabın konusu?
Bayan Hutchinson'ı yani bir kaçıncı sınıfa gidiyorlardı.
Öğretmen yani.
Sonra sonra diye sonra sınıf atladılar. Yeni bir sınıfa başladılar.
Hı hı.
Onda öğretmen değişikliği var. Tabii ben de bir keresinde yaşamıştım. Yani üçüncü sınıfta yaşadım.
Pek hoş olmuyor değil mi?
Evet ama şimdi yaz, yaz tatilinde ona uğramayı düşünüyoruz ya da bir yerde kahve içmeye.
Hı hı.
Ee, sonra yani sonra değiştiklerinde çok fazla bilgi ar- ara, arıyorlar. Böyle uzaylımsı teori buluyor Ömer. Ama Hutchinson kaçırıldı diye biliyorlar.
Hutchinson kaçırıldı mı? Hı hı.
Ama daha kitabın tamamını okumadığım için
Evet, bu, olduğun yer şu anda on ikinci.
olduğum yer on ikinci bölüm.
Kitabın tam ortası diyebileceğimiz bir şey, değil mi?
Aha.
Yani bu kadar yavaş yavaş okuduğum bir kitap. Sindire sindire böyle tadını çıkarta çıkarta okuduğum bir kitap.
Aha.
Ama neticede içinde böyle maceralı,
Maceralı, güzel, eğlenceli hem de.
güzel. Evet, çizgi, çizimler de var.
Güzel bir kitap.
Çizimler de var içinde.
Hı hı.
Yani şuradan birkaç örnek göstereceğim dedim. Hiç denk gelemedim.
Siz
Şöyle göstereyim. Senin favori çizimin varsa onu da gösterebilirsin kitabın içinden ama.
bunun tarzı. Kitabın içinden en sevdiğim çizim bu.
Aa, ben de onu yakalamışım. Hay Allah. Yani bisiklete binmiş e, çocuklar. Yani bu kitap senin favori kitabın.
Hı hı.
Özetle bunu söyleyebiliriz. Bu güzel. E, buradan
Bu karakterin adı Daniel, bu karakterin adı ise üf, bunu hatırlamıyorum.
yani öyle ama ortadaki Ömer.
Ömer.
Evet, güzel.
Bu kitabı bir kenara bırakalım. Şöyle şurada dursun. <coughs> Başka neler var senin e, okuduğun? Onunla bitirelim yavaş yavaş meseleyi.
Şöyle bir şey var. Böyle birkaç kitaplık seri var.
Bir
Anne ve babam onu bana aldı.
ne siyerdi ben onu hatırlayamadım. Manga siyer miydi?
Beklenen beklenen bir tane siyer mangası var.
Hı hı.
Bir de Seçilmiş diye bir siyer mangası var.
Bu da seri kitap, değil mi?
Evet.
Köşe, köşeye koyarım ben onu.
Kafamın kaf, kafamın içi Fatih Sultan Mehmet diye bir kitap da var. O da öyle.
Hı hı.
Aç Niyazi var. Kıl Niyazi var. İk, ik, ikisi de aynı karakteri anlatıyor.
Hı, güzel.
Sonra bir de şey var. Osmanlı Tokadı diye bir kitap var.
Hı hı.
Böyle bir birincisi ironik canavarlara saldırı gibi bir şeydi.
Hı hı.
Diğeri ise neden bu kadar kötülük diye bir kitaptı.
Hı hı. Bunların hepsini okudun.
Okumadım. Sadece yani bir tanesini okudum, ikincisini okunuyorum.
Ya o zaman o zaman hı.
Se- seçilmişi okudum, bekleneni okuyorum. Ama güzel kitaplar yani.
Hı.
Resimlerine baktım, resimleri güzel.
Bu kitapları seçmende ailenin sana bir katkısı, yardımı oluyor mu?
Evet.
Annenin, babanın.
Evet, katkısı oluyor. Çünkü onlar bana aldığında seviniyor.
On- Onlar da güzel kitap seçiyorlar o zaman.
Ha? Allah'a şükrediyor.
İyi maşallah. Bu çok güzel bir bitiriş cümlesi oldu. Seni tebrik ediyorum. Allah'a hep şükretmemiz lazım. Burada bitiriyoruz o zaman videoyu izninle.
İlk önce bir şey demem gerek.
Tamam, buyur. Bekliyoruz.
Şimdi Aile Çocuk Yayınları'nın böyle az önce böyle serisini anlattığım kitap. Bu ise Gölge Çocuk Timaş Yayınları.
Hı hı.
Mustafa Yılmaz Maz
Evet.
Mustafa Yılmaz abinin de böyle bir kitabı var. Bunu, bunu okumanızı öneririm.
<laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Benim kanalımda benim kitabımın e, reklamını yaptığın için. Bu, bunu planlamamıştık. Kesinlikle planlamamıştık. Bu çok güzel bir ne, ne diyelim e, iltifat oldu Toprak'tan bana. Teşekkür ederiz. E,
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir çekim oldu. Kapatabiliriz değil mi?
Evet.
Tamam, git oraya ve sen kapat. Onun üstünde kırmızı bir düğme var tepesinde. Kameranın üstünde kırmızı bir düğme var. Bas ona.